Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den çok güzel ve özel paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Erkenci Kuş dizisiyle yolları ayrılan güzel çiftimizin uyumlarıyla izleyicilerimizin aklından çıkmıyor ve izleyicilerimiz çiftimizi yeni yeni projelerde yeniden bir arada görmek istiyor. Siz de böyle düşünüyorsanız ve çiftimizi yeni yeni projelerde yeniden yan yana görmek istiyorsanız yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler.